Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyi olduğunuzu, keyifli olduğunuzu umuyorum. Eril Arketipler serisini tamamlamak için son bir tane konumuz kalmıştı. O da kral, diğer adıyla da baba arketipi. Bugün de bu arketipten bahsedip seriyi bu şekilde tamamlamış olacağız. Bu seri eril enerjiyi kendisinde etkili şekilde geliştirmek isteyen erkekler, erkekleri, partnerini daha iyi tanımak, ayrıca kendi eril tarafını daha iyi tanımak isteyen kadınlar için faydalı olacaktır. Bu video serisini hazırlarken kullandığım kaynak kitapları yine videonun açıklamalar kısmında paylaşıyorum. Eğer ilginizi çekerse bakabilirsiniz. Başlamadan ufak bir hatırlatma. Pazartesi günü 20 Eylül tarihinde Kalbini Şifalandır maratonumuzu başlatacağız. Bu 2 ay süren bir grup çalışmasıdır. Ve burada işleyeceğimiz konular ilişki. Kendimizle olan ilişkimiz, partnerle, arkadaşlarla, işimizle, kısacası her tür ilişki. Ve bu ilişkilerin sağlıklı olabilmesi için sağlam temellere oturtulmuş olmaları gerekiyor. İşte bu maraton boyunca biz bu temellerin neler olduğunu inceliyor olacağız. Hangi yollar bizi sonuca götürmeyen yollar? Bunları fark edip bunları değiştirmenin yollarına bakacağız. Bu maratonu biz 3 senedir 5 tane farklı grupla yaptık. Çok etkili ve çok zengin içeriğe sahip bir maraton. Ve bu da 6. grubumuz olacak ve bir daha canlı olarak, yani bir grupla tekrarlanmayacak. Çünkü benim yeni projelerim var ve onlarla devam etmek için bir şeyleri bırakıyor olmam gerekiyor. Daha sonra izlemek isteyenler sadece kayıttan izleyecekler. Fakat çalışmalar grupla beraber yapıldığında her zaman enerji ve motivasyon çok daha fazladır, daha yüksektir. Ve haliyle enerji daha fazla olduğunda sonuca ulaşmak daha kolay oluyor. Eğer ilginizi çekerse katılım linklerini videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Diğer hatırlatma da, eğer paylaştığım videolar sizin hoşunuza gidiyorsa, size bilgi katıyorsa, değer katıyorsa ve hala da takibe almamışsanız kanalımı alırsanız çok sevinirim. Daha fazlasını yapmak için bu şekilde ben daha fazla motive oluyorum.
Ve kral arketipi. Olgun eril arketiplerin içindeki en önemli arketip. Diğer bütün arketiplerin uyumlu şekilde, dengeli şekilde bir araya gelmesini sağlayan kral arketipidir. Eğer erkek güçlü bir kral arketipine sahipse diğer arketipleri zaten geliştirmiştir. Yani sihirbazı, savaşçıyı, aşığı zaten geliştirmiştir. Ve kral arketipi bütün bunlar geliştikten sonra ortaya çıkan en olgun arketiptir. Liderlik arketipidir. Ve bu arketipin özellikleri neler? İlk özelliği merkezde olmak. Eski imparatorluklar, krallıklar, bütün bunları düşünürseniz merkezdeki kişi kraldır. Bir ailede merkezdeki kişi, yani ailenin lideri erkektir. Genellikle böyle söylediğimde tepkiler geliyor. Evet, kadın da isterse lider olabilir ancak kadın da dişil enerjisiyle liderlik yapamaz. Gene eril tarafıyla liderlik yapabilir. Çünkü basitçe liderlik eril enerjinin işidir. Ve kadın da ailede liderlik rolüne eğer soyunduysa bunun bedelini ne yazık ki fazlasıyla öder. Konuyu dağıtmıyorum. Merkezde olmak dedik. Herhangi bir şirketi düşünün. Gene merkezde genel müdür vardır. Yani önemli kararları veren bir kişi vardır. Bir lider vardır her organizasyonun içinde. Ve kral kendi içinde dengelidir. Onun hedefleri vardır. Ve bu hedeflere ulaşabiliyordur. O özgüvenlidir, hayatında refah vardır. Etrafındaki dünya bazen kaotik olsa bile o sakin kalabilir, merkezde kalır, serin kanlı davranır ve dağılmaz. Otomatik tepkiler vermez, o değerlendirir ve uygun şekilde davranır. Merkezde olduğu için bütün olan biteni görebilir, onu değerlendirir, sindirir, olaylara çok geniş bir perspektiften bakar ve sonra da sonuca ulaştıracak olan adımı atar. Ve kral kararlıdır, karar verendir. Erkeğin kendisini ele alırsak, diğer arketiplerin istekleri kral arketipinin kararıyla gerçekleşir. Aile, şirket, devlet olarak değerlendirirsek de bütün bunları ilgilendiren önemli kararlar alır kral. Onun prensipleri vardır. Kesin ve değişmez prensipleri. Ve bu prensipler herhangi bir kriz durumunda onun kararsız olmamasını sağlar. Çünkü o bu prensipler daha ortaya çıkmadan, yani kriz ortaya çıkmadan olası bir kriz durumunda ne yapacağını zaten belirlemiştir. O ikilemde kalmaz, kararsızlık yoktur onun hayatında. Onun deneyimi ona bilgelik verir ve doğru şeyi doğru zamanda doğru nedenlerle nasıl yapacağının bilgisini verir.
Ve kral diğer arketipleri entegre eder. Yani içsel bir bütüne ulaştırır. Ancak sadece bununla kalmaz. Onun her alanında bütünlük vardır. Bozulan ilişkileri düzeltir, sözünü tutar, dürüst davranır, yaptıklarının sorumluluğunu alır ve o olduğunu söylediği kişidir. Herhangi bir durum karşısında farklı farklı kişiliklerle ortaya çıkmaz. O her durumda değerlerine ve prensiplerine uygun şekilde hareket eder. Kralın diğer özelliği koruyucu olması. Güçlü bir kral krallığını korur. Ve kralları düşünün, düşmanlar ülkeye saldırdı, kral öfkelenir, saldırgan olur ve o toplumunu korumaya alır. Ve bugün ülke liderlerini de biz koruyucu olarak algılıyoruz. Ülkesinin, halkının çıkarlarını korumadığı zaman ona kızıyoruz, istemiyoruz. Onlardan kurtulmaya çalışıyoruz. Ve arketipler kavramını hiç bilmesek de biz içgüdüsel olarak ülke liderlerinin zaten koruyucu olmasını bekliyoruz. Daha mikro düzeyde de değerlendirecek olursak, her erkek illa ülke lideri olmak zorunda değil ama koruyacak daha küçük krallıklar vardır. Ne dedik? Bu arketipin diğer adı baba. Baba ailesini saldırılardan, olumsuz etkilerden korumaya çalışandır. Ve bu koruma fiziksel olabilir, zihinsel olabilir, duygusal olabilir. Her tür korumadan bahsediyoruz burada. Bir müdür ekibini korur, herhangi bir kavga olursa bunu çözmeye çalışır. Birinin performansı düşerse bu performans düşüşüyle ilgilenir. Bireysel düzeyde değerlendirecek olursak da erkek kendi ruhunu, kendi kişisel sınırlarını korur. Ve durum ne olursa olsun buradaki alanlardan birine bir şekilde saldırı hissettiğinde gelişmiş kral arketipine sahip bir erkek yapması gereken şeyi yapacaktır. Koruması gereken her neyse onu koruyacaktır. Ve bunu da kral tarafıyla karar verecek ve savaşçı tarafıyla koruma eylemini yapacaktır. Diğer özelliği de düzen sağlaması. Kanunlar, kurallar belirler. Ve krallar, imparatorlar kendi devletlerinin kanunlarını belirlerler. Aynı zamanda kendi hayatındaki, ailedeki düzeni sağlar. Ve bir erkek bu kuralları sadece keyfi öyle istediği için değil, baskı altına almak için değil, bütün aile bireylerinin kendi potansiyellerini geliştireceği şekilde oluşturur.
Ve bunları oluştururken de sihirbaz arketipini kullanır. Sihirbazın bilgisi, ileri görüşü, görünmeyeni görebilme özelliği sayesinde o baskılayıcı kurallar değil de etrafındaki kişilerin gelişebilmesine fırsat veren kurallar oluşturur. Ayrıca bu kurallara kendisi de uyar. Etrafa sadece bunu bunu yapmalısınız diye dikte etmez. Yani kendisi de son derece disiplinli bir erkektir. Diğer özellikse etrafındaki insanların yaratıcı taraflarını ortaya koymaları için onları teşvik etmesi. Ve aynı zamanda kendisi de yaratma eyleminde yer aldığında yine erkekteki kral arketipi ortaya çıkar. Burada yaratma derken mesela çocuğun olması, mesela bir işin kurulması, şirketin kurulması, bir evin kurulması, mesela bir sanat eserinin yapılması, şiir, şarkı, her neyse, tablo, bütün bunlarda gene erkeğin kral arketipi ortaya çıkar, yaratıcı tarafı ortaya çıkar. Yani hem kendisi yaratıma katılır, hem de etrafındaki insanların yaratıcılıklarına ilham verir. Etrafındaki insanların tam potansiyellerinde yaşamaları için bu kral arketipi alan açar. Diğer özelliği de etrafındakileri kutsaması. Şimdi kutsama deyince hemen akla dinlerdeki kutsama gelebilir ama burada kastettiğimiz etrafındaki insanların başarılarını, ulaştıklarını fark etmesi ve onları onurlandırması. Siz düşünün, babanız sizinle gurur duyduğunu söylediğinde, sana çok güveniyorum, yolun açık olsun dediğinde bu size çok iyi, çok güçlü hissettirmiyor mu? Şahsen bana hissettiriyor. İşte bu da kutsamadır. Ve kral arketipindeki erkek aynı zamanda diğer daha genç erkeklere mentorluk yapar. Onların olgun erkek olmalarının önünü açar, öğretir, incelikleri öğretir. Ve bu da bir nevi kutsamadır. Kral arketipinin diğer önemli özelliği de arkasında miras bırakmak istemesi. Geçmişte krallar arkalarında krallıklar bırakmışlar, kanunlar bırakmışlar, eserler bırakmışlar. Çeşitli şehirlerde ne kadar çok eserler var, işte piramitler var. İstanbul'u düşünün, ne kadar çok tarihi eser var. Her bir Osmanlı sultanının yaptırdığı bir şey var. Bu miras bir şirket olabilir, gelenekler olabilir, fikirler olabilir. Yani onların güçlerini simgeleyen bir takım miraslar bırakmak isterler güçlü kral arketipindeki erkekler.
Ve ne kadar büyük bir topluluğun kralı olduğu önemli değil, bir aile babası olsa bile kral arketipi gelişmiş erkeğin bu miras bırakma arzusu güçlüdür. İnsanı, dünyayı birazcık olsun değiştiren, kendisi gittikten sonra bu dünyada yaşamaya devam edecek bir şey bırakma isteği. Güçlü kral arketiplerine örnek Atatürk'ü verebiliriz. Mahatma Gandhi'yi, Hazreti Muhammed'i, bunlar çok güçlü kral arketiplerine sahip erkekler. Bu erkeklerin hayatlarını incelediğinizde onların diğer arketiplerinin de son derece gelişmiş olduğunu ve bütün bu arketiplerin bir uyum içerisinde bir arada olduğunu görebilirsiniz. Ve dediğim gibi illa tabii ki öyle büyük topluluklarının lideri olması gerekmiyor. Ailesini koruyup kollayan, adaleti olan, o ailenin mutlu bir aile olabilmesi için elinden geleni yapmaya çalışan, ailenin lideri olma özelliğini hakkıyla yerine getiren bütün erkeklerde bu arketip gelişmiştir. Ve tabii ki bu arketipin de gölgeleri var. Aşırı aktif olan gölge zorba kraldır ve pasif taraftaki gölge de zayıf kraldır. Zorba kral ne yapar? Diğer insanları desteklemek, onları kutsamak yerine onları yok etmeye çalışır. Onları yıkmaya çalışır. O narsisttir. Kendini dünyanın merkezi olarak görür. Ama aslında çok büyük bir kıtlık bilincine sahiptir. O gücünü, sahip olduklarını diğer insanlarla paylaştıkça büyüyeceğinin farkına varamaz. Ve hep bana, hep bana diyordur. Ve bu nedenle de zaten güvensizdir. Gücünü devam ettirebilmek için herkesi ezmesi gerektiğine inanıyordur. Lideri olduğu topluluğa fiziksel, zihinsel, duygusal her şekilde şiddet uygular. Zorba kral arketipindeki erkekler başkalarını bir tehdit olarak görmedikleri zamanlarda ise diğer insanları kendi kararları için, kendi kararlarını uygulayacak nesneler olarak görür. Kendi isteklerine ulaşmak için ailesini, arkadaşlarını, halkını ayaklar altına alıp onların üzerine basarak kendi isteklerine doğru gider. Bu gölgenin örneklerini politikada biz bol miktarda görüyoruz zaten. Bütün diktatörler bu gölgenin etkisindedir. Gazetelerde bol bol mesela kadına şiddet haberleri okuyoruz. İşte bu şiddeti yapan bütün erkekler yine zorba kral arketipinde oldukları zaman bu şiddeti uygularlar. Diğer uçtaki gölge ise zayıf kral. Bu da kendi hayatının iplerini kendi ellerine almak yerine Güçlü kararlar alıp bunları uygulamak ve ilerlemek yerine bütün sorumlulukları bir başkasına yıkmaya meyillidir. Bunlar tahtlarını bırakan krallar, kendi hayatları üzerinde kontrole sahip olmayan erkekler. Artık yetişkin olmuş olmasına rağmen hala anne ve babasının onun yerine kararlar almasına izin veren erkekler. Müdürünün veya karısının her bir kaprisini yerine getirmeye çalışan erkekler. Yakın zamanda bana bir beyefendiden bir mesaj gelmişti. Ve o şöyle bir teklifte bulunmuştu. Demişti ki ben 40 yaşındayım ve bugüne kadar hiçbir kadın hayatıma girmedi. Fakat girmesini çok istiyorum. Sürekli bunun hayalini kuruyorum. Ancak çok utangaç bir erkeğim ve bu nedenle eyleme geçemiyorum. Ve bulunduğu teklif de şuydu. Siz kadınlar ve erkekleri birbirleriyle tanıştıran bir proje yapın, öyle bir ortam oluşturun. Ki o da gelsin, ben o ortamı oluşturayım, o da gelsin orada birileriyle tanışsın. Şimdi o kendisine göre bir adım atıyor ama yani bana böyle bir mesaj göndermesi evet bir adım. Fakat objektif bir bakış açısıyla bakacak olursak son derece fonksiyonsuz bir adım. O beni bekleyecek, işte ben o diğer işlerimin arasında böyle bir proje tasarlamaya karar vereceğim, onu tanıtacağım, insanları toplayacağım ve o da gelecek. Ki geldiğinde hiçbir kadına merhaba diyememe ihtimali de var. Yani evet, o bir çözüm arıyor ancak bütün adımları bir başkasının atması gerekiyor. Onun hiçbir adım üzerinde bir kontrolü yok. Bu örnekte bütün adımları ben atacağım. Bütün adımları ben atarken ben gelişeceğim. Onun özgüveni gelişmeyecek. Ve o nedenle merhaba bile diyemeyebilir. Oysa ki sağlıklı kral arketipinde bir erkek hayatındaki bu sorunu fark eder, engelleri tespit eder. Eğer bu utangaçlıksa bir psikoloğa gider, buradaki psikolojik engelleri halletmeye çalışır. Onlarca tanışma web sitesi var. Orada kendisine güzel bir profil hazırlar. Kadınlarla konuşmanın incelikleri, kadınlara yaklaşmanın incelikleriyle ilgili bir takım kitaplar okuyabilir. Bu işi iyi yapan birkaç erkekten fikir alabilir, mentorluk alabilir yani. Ve kadınlarla adım adım konuşmaya başlar. Adım adım özgüven geliştirir. Özgüven geliştikçe zaten utangaçlık gider. Ve böyle bir plan olduğunda bütün adımlar kendi kontrolü altındadır. Başkasına bunları paslamamış olur. Sorumluluk kendindedir.
Zayıf kral arketipindeki erkekler ayrıca genellikle çocukluklarında bir şekilde istismara uğramışlardır. Duygusal istismar olabilir, fiziksel istismar olabilir ve büyüyüp ellerine bir yetki aldıklarında zorba kral arketipine geçme ihtimalleri var. Çünkü artık güç gösterebilme fırsatları oldu. Pek çoğumuz duymuşuzdur işte karısını döven erkekler küçükken büyük ihtimalle ailelerinden fiziksel şiddet gören erkeklerdir deniyor ya. İşte bu. O önce zayıf kral arketipindedir. O paranoyaktır, şüphecidir genellikle. Ama karşısına daha zayıf birisi çıktığı anda zorba kral arketipine geçer ve o zayıf kişiye şiddet uygular. Kendisinden daha güçlü birisi gelirse karşısına da hemen zayıf kral arketipine geçer. Yani aslında erkek gölgede ise, sağlıklı kral arketipinde değilse bu iki gölge arasında gidip gelir, gidip gelir. Bir zorba olur, bir zayıf olur. Ve kral arketipini geliştirmek için neler yapılabilir? Öncelikle hayatta fonksiyonel kararlar almaya başlamak, sonuca ulaştıran kararlar. Benim aldığım kararlar bana mı bağlı? Yoksa birileri bir şey yaparsa mı benim istediğim şey gerçekleşecek? Bunun farkında olmak. Bu plan beni istediğim yere götürüyor mu? Yoksa kısır bir plan mı? Bütün bunları değerlendirmek. Bir sağlam hayat planı yapabilmek. Ayrıca temel değerlerini bilmek. Bu değerlerin arkasında ne olursa olsun durmak ve onurlu bir hayat yaşamak. Anne ile mutlaka kopuşu gerçekleştirmek. Psikolojik kopuş, yani özgün kararlar alabilmek, kendi kararlarını alabilmek. Gerçek liderlik özellikleri geliştirmek. Belki bir mentor bulmak. Olgun erkek olmayı kendisine öğretecek bir mentor bulmak. Daha sonra da kendisi bunları öğrendikten sonra bunları başkasına aktarmak. Ayrıca pratiklik, uygulanabilir bilgelik geliştirmek. Yani sadece bilgi bilgi olarak kalmasın da bu uygulanabilir bir şey olsun. Ve benim aklıma gelenler bu kadar. Eril Arketipler serisi de burada bu videoyla bitiyor. Umuyorum sizin için faydalı olur. Eril tarafını geliştirmek isteyen kişiler için faydalı olur. Evet, tabii ki bu daha çok erkekleri ilgilendiriyor ancak kadının da kendi eril tarafını geliştirmesi çok önemli.
Ancak gelişmiş bir erilin varlığında dişil kendisini gösterebilir, kendi potansiyelini ortaya çıkartabilir. Ve pek çok kadın diyor ki benim eril enerjim çok gelişmiş ve dişil enerjim yok. Bunu diyen kadınlarda ne yazık ki gelişen taraf sağlıklı eril değil. Erilin reaktif gölgesi, yani zorba kral. Kadınların kendinde sağlıklı erili geliştirmeleri gerekiyor ki özgüven geliştirebilsinler. Ve bu şekilde de dişil taraflarını daha kolaylıkla ortaya koyabilsinler. Umuyorum bu videolar faydalı olmuştur. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Sevgiler.